Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinin üzerinden bir yıl geçmiş olsa da acılar hala ilk günkü gibi taze. 11 ilde anma etkinliklerinde gözyaşları sel olup aktı. Başkent Üniversitesi Adana Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi'ndeki anma sırasında da hekimler gözyaşlarına hakim olamadı.
Depremin meydana geldiği andan itibaren Başkent Üniversitesi Adana Doktor Turgut Noyan Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde görevli hekimler ve sağlık çalışanları depremzedelere sağlık hizmeti sunmak için olağanüstü çaba gösterdi.
Sallandık ve iş bitti diye düşündüm. Televizyon, işte medya kanallarından dinleyince işin felaketinin büyüklüğünü o zaman anladım.
Hatırlarsınız bir pik yaptı, sonra azalmaya başladı. Sonra tekrar bu pik yapınca herhalde gidiyoruz diye düşünmeye başlamıştım. O kadar uzun sürdü ki.
Korkunç ve bitmeyen bir sallantı, ailelerimizi toparlamış, ellerini tutmuş ve sarılmışızdır. O tüyler ürperten yıkılma seslerini duyunca eyvah dedim.
Onlar da korkuyu yaşadılar ama kendilerine büyük görev düştüğünün bilinciyle soluğu hastanede aldılar.
Hemen hastaneye geldim. Bir acil eylem planı oluşturduk ki diyaliz ekipmanlarını, malzemelerini, personeli hazır bulundurduk. Pazartesi günü öğleden sonradan itibaren ve ilk 3 gün içerisinde yaklaşık 600 kadar hasta acilde değerlendirildi.
Birçok alanda travma cerrahisini gerçekleştirdik. Hakikaten çok dramatik sahneler de oldu. Amputasyonlar, özellikle amputasyona maruz kalan hastalar hem hayatta kaldığına mı sevinsin, organını kaybettiğine mi üzülsün, yoksa yakınlarını mı kaybettiğine mi üzülsün?
Hekimler çok hızlı karar almalarını gerektiren o anları ve yaşadıkları üzüntüleri de anlattı.
Gece olan depremlerde ezilme tipi yaralanmalar ve buna bağlı komplikasyonlar daha fazla oluyor. Bu tür durumlarda ise şuna karar vermek gerekiyor. Hastanın ekstremitesi mi, kolu bacağı mı, hayatı mı? İyi yapmış olmamız yetmiyor. Biz daha iyiye ulaşmak için çaba sarf etmek zorundayız.
Hekimler kendilerini çok etkileyen anları da anlattı.
Cumartesi öğleden sonra bütün aileme aile gelmişlerdi. Anne ve çocuk hastanede kaldı. Baba ve iki çocuk Hatay'a döndüler. Sonra pazartesi deprem oldu. Baba ve iki çocuk deprem göçük altında kalmışlar ve hayatlarını kaybetmişler.
Bir kadın hasta Hataylı olduğunu söyledi. Dedi ki depremde benim dedi iki tane oğlum dedi öldü dedi. Ama üçüncü oğlum dedi yaşıyor ama bacağı kesildi. Beni onun için yaşatın doktor hanım dedi. Ben ona bakmak zorundayım dedi. Biz nasıl ağlıyoruz? Yani
Hataylı olan ve çok sayıda yakınını kaybetmelerine karşın hekimler görevlerinin başındaydı.
Saat 7'de Salih'le acilde ilk hastayı karşıladık. O gece ben 26 saat hiç oturmamışım, uyumamışım. Ama hiç yorulmadım, hiç hissetmedim.
Çok acıya şahit olduk biz yoğun bakımda. Öğlene doğru bir adam eşini battaniyeye sarıp jipinin bagajına koymuş. Ölüm kasılığı gelişmişti. Adama ne diyeceğimi bilemedim. Hem ağladım hem çalıştım.